on üç eğitim öğretim yılı içerisinde tamamen kaldırılmasını, kaldırılacağını ifade etmesi bizim için gerçekten müjdeli bir haber. Fakat gecikmiş bir olay. Çünkü maalesef yıllarca bu ülkede Milli Güvenlik Dersi adı altında e, askeri personel e, çok farklı, çok yanlış e, iş ve işlemler e, icra ediyorlardı. Birincisi askeri personel yirmi sekiz Şubat sürecinde olduğu gibi e, bu derste derse girme bahanesiyle hem öğrenciler hem öğretmenler hem de okul yönetimi hakkında istihbari bilgiler topluyorlar ve raporlar tutuyorlar ki yirmi sekiz Şubat sürecinde Ergenekon süreci içerisinde bu e, yolla elde edilen e, raporlar ortaya çıktı. Bu birinci faktördü, istihbari amaçlı. Bir başka boyutuysa e, maalesef tabi bunun yüzdelik oranı ne kadar bilmiyorum ama e, bu derse katılan bazı e, subayların, üniformalı insanların öğrencilerimize e, farklı kültür, yaşam biçimi e, dayatmaları ya da örneği oluşturmaları ki Batman'ın en gözde okulundaki bazı başarılı, en başarılı öğrencilerin e, birinci dönemin ortalarında gene bu derse giren kişi tarafından uygunsuz olan bazı ortamlara götürüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla aynı zamanda bu tür yanlış amaçlar için de kullanılabiliyordu. Ve maalesef hiç kimsenin, okul yönetimi, İl Milli Eğitim Müdürü'nün dahi herhangi bir lisemize derse giren, bir milli güvenlik dersine giren bir subayı uyarması, hakkında yanlış yaptığı yanlıştan dolayı hakkında soruşturma açması zaten mümkün değildi. Dolayısıyla bütün bunların sona ermiş olması güzel. Ve pekala burada belki bazı küçük bilgiler vardır. Başbakan ifade ettiği gibi sosyal bilgiler dersinde ya da vatandaşlık dersinde ya da hayat bilgisi derslerinde her neyse bütün şeyde bu bilgiler telafi edilir. Dolayısıyla bu gecikmiş güzel bir haber, müjdeli bir haber gerçekten.